Çakırağa Konağı, Birgi'den aldığı ruhu olanca zarafetiyle yansıtmakta. Bu konakların büyük bir kısmı yenik düşse de zamana, en ihtişamlı ve görkemli olanı bütün güzelliğiyle hala direnmekte. Çakırağa Konağı neredeyse Birgi kadar meşhur bir sivil mimari örneği. Yapının tam bir tarihçesini elde etmek zor. Bazı kaynaklarda on yedinci yüzyıl, bazı kaynaklarda ise on sekizinci yüzyıldan kalma olduğu söyleniyor. Ancak bir sivil mimari örneğinin bu kadar uzun zaman varlığını devam ettirebilmesi, onun değerini daha da aşikar kılıyor. Arkeolog Nezih Başgelen, konağı on dokuzuncu yüzyılın ilk yıllarına tarihliyor. Konak üç katlı olup, altı kagir, üst kısımlarsa ahşaptan inşa edilmiş. Konağı yaptıran kişinin kimliği konusunda farklı rivayetler var. Bazı kaynaklarda adı Mustafa, bazılarında Tahir, bazı kaynaklarda da Şerif Ali Ağa olarak geçer ki, her üç şahsın da unvanı Çakır Ağa'dır. Konak da adını bu unvandan alır. Konağın niçin yaptırıldığı konusu da bir muamma olmakla birlikte, mimari güzelliği bu muammayı gölgede bırakacak kadar görkemli. Konakta son derece başarılı ve renkli bir kompozisyon söz konusu. En meşhur odaları ise kuzeybatı yönünde bulunan İzmir, güneybatı cihetindeki ise İstanbul Odası olarak bilinen odadır. İstanbul Odası'nda hemen giriş kapısının üzerinde yer alan manzarada, şehrin Üsküdar, Boğaziçi, Haliç cihetleriyle Kız Kulesi ve bazı camilerini seçmek mümkün.
İzmir odasında ise Karşıyaka tarafından bakılarak çizilen bir liman ve Kadife Kale panoraması göze çarpmakta. Anlatılanlara göre ticaret sayesinde zenginleşen Çakırağa hem İzmir'e hem de İstanbul'a bir seyahat yapar. Seyahati neticesinde her iki şehirde de birer güzele gönül düşürür. Bunların ikisine birden aynı anda nikah kıymaya ve Birgi'de de şanına yakışır bir konak yaptırmaya karar verir. Konağın en üst katında iki geniş oda yaptırır. Bu odalardan birine İstanbul, diğerine ise İzmir'i tasvir eden resimler çizdirir. İstanbullu hanımını hasret çekmemesi için İstanbul odasına, İzmirli hanımını da İzmir odasına yerleştirir. Onların hasretlerine pansuman olmayı amaçlar bu yapıyla.